Herkese merhabalar. Harika ve pratik bir tavuk çorbası tarifiyle geldim. Herkes yapabilir. Gerçekten kolay ve o kadar da lezzetli ki ekşili, tavuklu tel şehriye çorbası. Tel şehriye bir yemek kaşığı un, salça, toz pul biber, haşlanmış tavuk göğsü, sıvı yağ, tereyağı, unu birlikte kavuruyoruz. Unun rengi değişene kadar bu şekilde kavuruyoruz. Un kokusu çorba gelmesin diye. Kavurduktan sonra üzerine salça ilave edelim. Kavurduktan sonra üzerine tuz, pul biber, nane ilave edelim. Bir su bardağı soğuk su ilave edelim. Lütfen sıcak su ilave etmeyelim çünkü un olduğu için topaklanır. üç su bardağı tavuk suyu soğumuş soğuk halde ilave ediyoruz. Su kaynadıktan sonra tel şehriye ilave ediyoruz. Bir dakika kaynatalım. Üzerine didiklenmiş tavuk göğsü üzerine ilave edelim. Çorbamız hazır. Gerçekten hem pratik hem lezzetli. Herkese afiyet olsun. Çorbamız hazır. Çorbamız sağlıklı, afiyetle tüketin. Limon eşliğinde bu şekilde tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Abone, yorum ve beğenmeyi unutmayalım.